Yıllardır belki de en e, buruk, en hüzünlü ve en acı bayramlardan e, birini idrak ediyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi Manisa İl Teşkilatı, Ramazan Bayramı'nın birinci günü parti il binasında bayramlaşma töreni düzenledi. Törene katılan M H P Manisa Milletvekili Erkan Akçay, Gazze'de yaşanan katliamda Türkiye'nin de payı olduğunu söyledi. AK Parti hükümetinin uyguladığı yanlış dış politikalar nedeniyle Gazze'de katliam yaşandığını öne süren M H P Manisa Milletvekili Erkan Akçay şöyle konuştu.
Geçmiş bayramlardaki e, dilek ve e, temennilerimizin özellikle Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenler bakımından maalesef e, dikkate alınmadığını, e, tam aksine e, ülkeyi pupa yelken uçuruma e, sürükleyecek politikalarını devam ettirdiklerini görüyoruz. Eğer Türkiye büyüklüğüne yaraşır bir politikayı kendi etrafında e, devam ettirebilseydi, İsrail Gazze'de bu acımasız ve vahşi saldırılarını kesinlikle yapamazdı. Gerçi İsrail Gazze'ye ilk defa saldırıyor e, değil, ancak e, mutlaka daha e, ölçülü, dikkatli ve e, Türkiye'yi de dikkate alarak tavrını belirliyordu. Ancak Suriye bugün parçalanmış bir durumda. İsrail'in karşısında e, birleşik bir Suriye yok.
AK Parti'nin Cumhurbaşkanı adayı olan ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın sınır tanımadan her yerde propaganda yaptığını belirten Akçay şunları söyledi.
E, desteklediği bizim milletimiz tarafından bilinen bir gerçektir. Hukukta muhkem kaziye diye bir kavram vardır. Yani kesin hüküm. Kesin hüküm haline gelen bir görüş vardır. Bu da IŞİD gibi terör belasını bu hale getirenlerden birisi de A K P iktidarıdır. Bunları da görmezden gelmememiz lazım bu mübarek aylarda. Ve e, mübarek bayram günleri birliğin, beraberliğin, kardeşlik duygularının perçinleneceği e, günlerdir. Ama gerçeklerin örtbas da edilmeyeceği e, günlerdir. Ağustos, on Ağustos tarihinde biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimini hep birlikte gerçekleştireceğiz. E, başta Manisalı hemşehrilerimiz olmak üzere e, tüm e, Türk milletine, Türk milletini birlik beraberlik içerisinde tutacak, onları kardeşlik e, duygusu ile birlikte kucaklayacak, insanlar arasındaki kamplaşmaları e, giderecek bir Cumhurbaşkanı'na ihtiyacımız var. Önümüzdeki e, Yıllar bu e, ihtiyacı daha da derin hale getirecek. E, devletin başı ve başkomutan sıfatıyla anayasal yetkilerini de kullanacak yegane şahsiyetin Profesör Doktor Ekmeleddin İhsanoğlu olduğunu e, düşünüyoruz. Ve aziz milletimiz de her geçen gün dalga dalga büyük bir teveccüh göstermektedir. E, on Ağustos seçimlerinde de e, vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu'na Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oy vermelerini biz milletvekili kardeşler olarak